Yarın emniyet kemerini bağla YouTube. Yarın akşam yedide emaneti geri almaya geliyoruz. YouTube biz geliyoruz. Amına koydum. Kürşat müziği kapat. Ben açtım değil mi? Pardon amına. Evet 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 evet. Arkadaşlar geliyoruz, yarın geliyoruz. Oo harbi terlemişim ben var ya, hasta olacağım ya. Kadir Alkan abi, evet Kadir Alkan'da tıraş oluyoruz. Biz erkek sikiyor. Hayır lan öyle değildi onun sloganı. Pardon Kadir abi kusura bakma.
Abi.
Kurabiye de mi be?
Olan
Neydi lan?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Erkeğin Aa, saç sakal erkeğin makyajıdır. Pardon.
Adam.
Kadir abi vallahi kusura bakma bir anda çıktı.
Bir daha da Kadir abi de tıraş olmayacaksın abi.
Vallahi billahi Kadir abi amına koyayım ne güzel. Sodanın üstüne nar koyup bana soda getiriyorlardı, yarrağı yedik bir de.
Adam. Adam.
<laughs> Kadir Alkan biz erkek sikiyoruz. <laughs> Devam. Emre Memiş abim sapladı YouTube uzdur sikmeye geliyoruz. Vallahi arkadaşlar yarın yediye alarmınızı kurarsanız telefonunuzdan. Biz yarın YouTube'u sikmeye gel... <laughs> Şaka lan ne YouTube ya, haddimize mi? YouTube'u çok seviyoruz.
Biz de önümüze gelene yani.
<laughs> Bizi var ya siksen daha trendde giremeyiz bu laflarda. Ya şaka yapıyoruz. YouTube'da bir komedi kanalının e, bunun şaka olduğunu anlayacak düzeydedir. YouTube bu dünyanın...
Yani öyle temelli.
Ya YouTube vallahi bak Dailymotion'a gideriz amına koyayım. Chat toplanın, Dailymotion'a giriyoruz. İzlesene nokta com'a giriyoruz. Brazzers'a giriyoruz amına koyayım, toplanın. Kan var. Danimarka'dan selamlar, adamın dibisin. Sağ ol Kobiyan sen, sen de <laughs> teşekkürler. Usta Danimarkalılar genelde sarı oluyor ya reis. Sen şimdi Türk evladısın da senin de Danimarka'da dura dura böyle kafa sarı mı? Allah çarpsın, samimiyetten soruyorum. Çünkü benim bir tane Danimarka'da yaşayan arkadaşım var.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Çocuk Van'lı amına koyayım. Kur'an çarpsın esmer gitti Danimarka'da iki sene kaldı, anasını sikeyim şimdi geziyor şey gibi. Britney Spears gibi piyasada. Kur'an çarpsın boya ama onunki. Olabilir. Salih Kahraman on altıncı ayın kutlu olsun kardeşim.
Boya, abi boyadır yani. Aşılacak
Vallahi çocuk gitti amına koyayım Kenan İmirzalıoğlu gibi şey gibi çıktı içeriden.
O ses ne ya?
Hangi ses?
Maşallah.
O ses Türkiye.
Ne bu kırt kırt yok kırt kırt ses geliyor abi senden.
Kırt kırt ses mi geliyor benden?
Evet. Yok şu an gelmiyor da az önce geliyordu.
Siktir. Ya kolumu kaşıyordum.
Yayına
Amına koyduğumun Kürşat'ı. Böyle beni panik yaptırtmaya bayılıyorsun ya.
Ha.
Bunu mu böldün şu an?
Ama ne bileyim abi.
Deri,
Mı böldün cidden ya?
Oğlum.
derisini soyuyor adam, derisini kaşımıyor.
Niye yancılar amına koyayım?
Amcık zehir atıyorum ipnenin evladı.
Abi d- bakıyorum yayın.
Sana zehir atıyorum, derimi soyuyorum.
Bak ya bak neden bana gene sövdün?
<laughs> Sana demedim ki sen niye üstüne alındın oğlum? Sen de hakikaten yani.
He, ne bileyim.
Tek olunca abi burada.
Sen de bütün yani.
Şefik Nisa abi seviliyorsun, adamsın. Teşekkür ederim güzel kardeşlerim. Arkadaşlar bugüne kadar çok beklediniz bu bilgisayar indirimli bilgisayar muhabbetine. Gözünüz aydın, yarından itibaren P C Kolik açılıyor net olarak. P C Kolik'ten e, dönecek burada logolarımız, ekipmanlar, ıvır zıvır her şeyi size demiştim ya, bekleyin kendinizi siktirtmeyin, ucuza çözeceğim size diye. Bilgisayar toplamak isteyenler, ekipman almak isteyenler bekleyin dedim size.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Beklemediyseniz götünüze girdiyse ben bilemem. Lakin bir ay kadar dişini sıkanlar, evet bekleyenler olduysa açılış fiyatından güzel güzel ürünler alabileceksiniz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bilgisayar toplamak isteyen ıvır zıvır Bugün e, logosu da geldi bana. Yarından itibaren yayında döndürmeye de başlayacağız. E, diyorsanız ki biz girdik götümüze girdi, yapacak bir şey yok. Onu artık çıkartamam. Lakin e, güzel güzel açılış indirimlerinden yüzde beş yüzde on faydalanabilirsiniz. Yarından itibaren yayında olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Batur Alp altıncı ayın kutlu olsun. Dayı beşinci ayın kutlu olsun. Fırat Suer on beşinci ay abi, çok teşekkürler. Vallahi Burak Güngör beni sattı ya. Amına koydum bu magazincisi. Vallahi billahi evet chat. Sikerim onun bizim tarzımızdasını. Bundan sonra Burak Güngör izlemiyoruz yayınlarda. Burak Güngör benim için bitmiştir. Yavşak bana dedi ki kanka dedi Kadir Alkan'a dedi gidelim. Ben dedim ona gidelim mi dedim kanka. Dedi, gel dedi sıkıntı yok. Beraber dedi gideriz tıraş oluruz. Saat birde yazdım ipneye. Aynen bunu yazdım. Yemin ediyorum bak.
Uyan sikim sabah oldu amına koyayım seni.
Bunu dedim. Baktım Burak'tan ses yok. İkide bir daha aradım Burak'ı. Burak'tan ses yok ama yengeyle amına koyayım şey atıyor. Story atıyor. Dişçiye gitmişler. Bedava dişçi reklamı yapıyor orada.
Ha.
Aynen dişçiyi bedavaya getirmiş herhalde. Yok dişlerimizi burada yaptırdıklar falanlar filanlar. Bana cevap vermiyor dedim. Burak seni dedim sikme sikmedim mi ben şimdi? Ondan sonra yazmış bana. Uyudum amına koydum yazmış da fayda etmez. Burak beni ekti. Ya aynen aynen Burak Güngör yakışmadı. Git cellatla kapış. Puh amına koydum bizim tarzımızdası. Siktim seni bundan sonra. <laughs> Bu Burak'ın da YouTube'u sağlam ha. Bizi bir hedef gösterir amına koyayım. Gerçi Burak...
Çok şey yapma yükselme ya.
Yok yok Burak çok sever beni. Ben de onu çok severim kardeşim benim. Ama seni sikeceğim.
Ulan sevdiğiniz.
Sonra bak bir hesap kitleyeceğim. Allah çarpsın. Diyeceksin ki amına koyduğumun ipnesi benim <laughs> AdSense'imde bu kadar para yok. Seni kendimi öyle bir yere götürteceğim ki tam da böyle hesabı istediğimde arabanın üstünü açacağım, atlayacağım arabaya kaçacağım. Götüne ne giriyorsa girsin. İnşallah üçüncü köprü kadar Kanal İstanbul'u içine alırsın. Puh amına koyduğumun ipnesi.
Abi sen bayağı dolmuşsun ha.
Çok doldum, sinirliyim Burak Güngör'e. Çünkü çok bekledim bugün onu. Onunla beraber sohbet muhabbet etmek istiyordum.
Niye abi sen hiç buluşmaya geç kalmıyordun?
Hayır, bence neden biliyor musun?
Neden?
Sen, sen çıkışta Burak'ın arabayla gidecektin ama araba yoktu. Taksi maksi uğraştın durdun, bu yüzden daha çok sinirlendin.
Aferin lan, ben seni salak zannediyordum. <laughs> Kafan çalışıyormuş. <laughs> Vallahi kafası çalışıyor. Ben bu çocuğun mal zannediyordum lan direkt. Evet evet.
Çünkü ben seni ben, ben seni Kadir Alkan'a bırakırken ne dedim bana? Ben Burak'ın arabayla dönerim dedin. Ben biliyorum bunu.
Ya kardeşim ne bileyim. Oğlum vallahi arabasızlık ne kötü şeymiş yani. Arabaya alıştıktan sonra tabii genç kardeşlerim için söylemiyorum bunu. Lan İstanbul'da taksiye binmek zulüm. Adama var ya madalya vermeleri lazım. Bu arada yayın öncesi biri yedi K izlenirsen götümü siktiririm demişti. Şu an kanal on bin. Seriden başlayın.
İşra git.
Aranızda tokmakçı var mı chat? Böyle temiz kaymak gibi böyle vurma basınç sistemlerini sevenler falan. Varsa vallahi bak olur. Berk basar mısın bir kere? <laughs> Neyse. De Denizcan Reis iyi yayınlar.
Yok yok.
Yeni geldik düğün işleri falan. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Evlendin mi? Çok güzel. Ben çok mutluyum. Çok mesudum. Gerçekten güzel bir şey yani evlilik. Mükemmel. Amına koyayım.
Allah çarpsın en son bak evleneli otuz beş gün oldu. İlk kez bugün tıraş olmaya çıkabildim. Gerçekten dört dörtlük bir şey. Hepinize tavsiye ederim size. Şaka şaka. Yengeniz benim bugüne kadar başıma gelen en güzel şey, beni bombok bir hayatın içinden aldı çıkardı. Ya abi vallahi evlenmeden önce size, şimdi burası dost meclisi, biraz da sayımız da fazla ama e, çok da afaki bir sayı değil. Biz bizeyizdir yani, bizim tayfa var, anlatayım. Evlenmeden önce bu hani şey olur ya, şimdi sizi arkadaşım olarak, hakikaten dostum olarak gördüğüm için rahat rahat anlatacağım. Bunun altında farklı bir niyet aramayın. Para pul muhabbeti yapmayın lütfen. Benim e, şu anki halim vaktim hepiniz de zaten gözünüzün önünde oldu her şey. Sizin gözünüzün önünde büyüdüm. İki senedir falan var. İki sene öncesine kadar yani rahat rahat takılıp her, istediğim her şeyi yapamıyordum. Şimdi ben yengenizle tekrardan barışalı tekrardan. Bizim ilişkimiz dört yıllık, lakin bir buçuk senesi ayrıydık, biliyorsunuz zaten o muhabbetleri. Ee, şimdi ben yengenizle barışalı bir sene oluyor. Bunun bir sene öncesi şimdi hafiften yokluktan gelmişsin, parayı da kazanmışsın ya böyle. Tam şey olmaya başlamış. Kendimi böyle aşırı bozdum ben. Ee, yayının harici ekip bana ulaşamıyordu. Gerçi hala ulaşamıyor da e, hakikaten öyle bir alkole, öyle pis pis şeylere vermiştim ki kendimi. Ee, kafa kaldıramıyordum yani. Allah razı olsun. Evlilik hakikaten belirli bir yaştan sonra o kadar şart bir şey ki beni o hayatın içinden çekti aldı. Size şöyle söyleyeyim. Ee, bu Skyland'de yaşadığım dönemler, yengenizin hayatında olmadığı dönemler, Allah çarpsın altı kere sadece mideden hastaneye yattım. Bunlardan sadece bir tanesinden haberiniz var. Çünkü sabah kahvaltıda viski içmekten midem artık delinmek üzereydi amına koyayım. Sadece bir tanesinde artık fenalaştım, biliyorsunuz onu. Hastaneye yatırdılar beni. Ee, o hayat artık belirli bir yaştan sonra hakikaten bir düzen istiyorsun. Yani her şeyin yoluna girmesini, ıvırı zıvırı, bunları gerçekten istiyorsun.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hepinize yaşınız geldiyse abi erken de evlenmeyin kardeşim. Bu işin bana göre oluru yirmi yedi yirmi sekizden sonra gidip de yirmi bir yirmi iki yaşında evlenmeyin. Bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü belirli şeyleri yaşayamadığınız zaman da bu sefer kendinizi eksik hissediyorsunuz. Bu sefer de evlenince sapıtıyorsunuz amına koyayım. Yani o da sıkıntılı bir şey, anladın mı? Yani bilhassa şimdi kadın olmadığım için kadın arkadaşlar için konuşamayacağım, tavsiye veremeyeceğim de erkek arkadaşlar için söyleyeyim.
O daha sıkıntı.
yirmi bir yirmi iki yaşında erken evlenip şimdi her şeyi yapamıyorsun. Bu sefer diyorsun ki evleniyorsun.
Çok iyi anladınız siz bunu.
He, anladınız yani.
<laughs>
He, anladın yani sen bunu. He, anladın mı? Diyorsun ki evlendikten sonra yaş yirmi altı, otuz, otuz beş. Ha, diyorsun ki bir bakayım ne var falan. Sapıtıyorsun, yuvan yıkılıyor bu sefer. He, ça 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 e, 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 e. Bu sefer onları istiyorsun falan. Biraz sıkıntı oluyor.
Sen niye Koreliler gibi konuşuyorsun?
Ya şimdi hanımefendileri rahatsız etmek istemedim yayında. Benim kardeşlerim anladı zaten, erkek kardeşlerim. Yani o yüzden belirli bir yaşı böyle her şeyi yaşayın moruk, her şeyi yaşayın, hiçbir şeyin düşkünü olmayın.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bu söylediğim böyle yirmi beş otuz yaşındaki adamlara tavsiye verecek halde değilim. yirmi yaşındaki adama da tavsiye veremem ben. Ama şu an kanalımızı izleyen on altı on yedi yaşındaki erkek kardeşlerimiz için böyle Her şeyi yaşayın bu hayatta. Lakin bağımlı, yani düşkünü olmayın hiçbir şeyin. Hiçbir şey size e, peşinden sürüklemesin. Ne aşk, ne para sevdası, ne içki, ne sigara. Her şeyin tadına bakın. Tabi salak salak şeyler hariç gidip de buradan amcık amcık şeyler çıkartmayın, anlam, anlamlar. <laughs> Show T V'de bulmayalım yarın kendimizi amına koyayım. Aynen. Hiçbir şeyin peşinden sürüklenmeyin. Sadece hayatınızı yaşayın. Aklınızda hiçbir şey kalmasın. Benim size tavsiyem budur. Aynen öyle. Yok kardeşim ya, uyuşturucu uyuşturucu bunlar salak adam işi arkadaşlar. Salak adam işi bunlar. Kimyasallar, milyasallar. Bak samimi söylüyorum, her türlü ortama girip çıktım kardeşlerim. Gördüm, her şey gözümün önünde oldu. Kimyasal ıvır zıvır, Allah çarpsın. Aciz adam işi. Salak adam işi. Buna bağımlı olmak, bunun peşinden gitmek geri zekalıların yapacağı bir şey. Aranızda da varsa kusura bakmayın yani. Salak adam işi. Benim gözümün önünde neler oldu yani. Mal adamdır bunu. Bu, yani mallıktır bu. Git amına koyayım. Madem öyle bir kafa yaşamak istiyorsun, git otuz beşlik şivasını al. Anasını sikeyim, yanına bir tane Antep fıstığı. O boka vermeye param var. Sikik ona da ona ver o zaman, ona vereceğim parayı. Yanına Antep fıstığı, bir de Ülker'in Napoliten çikolatası var. Otur kardeşim. Yay taşaklarını böyle kenara. Amına koyduğumun dünyası de hiç bırak. Onu da yapmıyorsan e, ibadetine geç. İbadetin de seni rahatlatır. Alkol kullanmıyorsan. Aynen ibadetine geç. Allah'ına şükret. En büyük yogadan bile büyük rahatlatıcı değil midir namaz? Ben neler anlatıyorum lan size böyle chat. Vay amına koyayım.
<laughs> Benim de geldi.
Allahu Ekber falan filan diyor.
Olduğumuzun farkında değiliz bence.
Vallahi billahi. Kardeşlerim ama doğru konuştum. Doğru konuştum.
Doğru, doğru.
Doğru konuştum. Vallahi doğru konuştum. Şefik Nisa abi şampiyon Körfez der misin? Sonra Sakaryalılar beni götten siksin değil mi Şefikciğim? Sakaryalıların önüne düşsün. Amına koyduğumun Trakyalısı desinler. Biz bir de Sakaryalılar da beni çok sever. Kocaeliler de sever. Şampiyon Körfezliyim. Ve bana bir gün yaptırdılar. Adana Demirsporlular geldi. Şampiyon Adana Demirspor der misin? Şam, Adana'nın tek şampiyonu Adana Demirspor der misin? Dedik baba Adana'nın tek şampiyonu nereden bileyim? Ananı sikeyim, D M'ye bir girdim. Ne? Turuncu beyaz Adana Spor'un renkli. Ah, turuncu beyaz Ataberk Doğan'ı götten sikecek falan filan böyle yazılar. Lan dedim ne oluyor amına koyayım? Ben dedim ki bir de şey farkına varamadım şimdi durumun, tamam mı? Lan arkadaşlar dedim Adana hepimizin şehri, carttır curttur ıvırdır zıvırdır. Aa baba hiç sorma. Hiç sorma. Hiç sorma ya o yüzden yani Sakarya'da bizim, Kocaeli de bizim. Sakarya ile Kocaeli çok güzel. Aynı Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi rekabet eden takımlar bunlar. İnşallah ikiniz beraber en kısa zamanda lige gelirsiniz. Şampiyon Sakaryaspor, şampiyon Körfez. İkiniz de şampiyonsunuz. Böylece götü nasıl kurtardım ama biliyorum, gördüm. Kimseyi kırmadan şu an Sakaryalısı da lan helal olsun amına koyayım diyor. Kocaeli'si de lan adamsın sen ha diyor. Daha deminki eski amcıklığımı yapsaydım hem Kocaeli'liler sikecekti hem Sakaryalılar sikecekti.
Arada Adana'da karışıyordu.
Böylelikle aynen Adana'da ya ama önemli olan taraftarı olan takımlarımız olsun ya.
Mesela Erciyes Spor'dan linç mi yeriz amına koyayım? <laughs> Sabaha kadar sal. Yani şimdi Kayseri'nin şampiyonu Kayseri Spor kardeşim. Erciyes neymiş? Bir ara beni Ordulular sikti. Şey yazmıştı bir tanesi. Facebook'ta sikiyorlar beni, tamam mı? Herhalde Twitter'da falan aktif değiller. Şey demiştim, Ordu Spor'un ligde dedim ne işi vardı zamanında falan. Ordu bir ara birinci ligdeydi chat. Dedim ki Ordu'nun ne işi var dedim. <laughs> Facebook'ta almışlar Ordu Spor sevdalılarını da beni linçliyorlar, tamam mı? Bir tanesi altta şey yazmış. Orospu çocuğuna bak, fındığı yemeyebilir ama işi geldi mi Ordu'ya laf eder yazmış. <laughs> Ulan ne dedik amına koyayım ya. Baba böyle tuhaf da. Ya, ya ben bütün şehri seviyorum. Bütün ülkenin Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yer alan bütün takımlarımız kutsaldır. Hepsine buradan kucak dolusu sevgiler. Beni de taraftar grupları sever. Bir dün gece beni Galatasaraylılar bir sikti. Ee, onlar da böyle şeyler, etkileşim hastası, böyle on beş yirmi bin takipçili Twitter fan hesaplar oluyor ya takımların, işte takip ediyorlar onları falan. Beni hedef göstermişler. Ee, bir ufak bir sikinti yaşadık Galatasaraylılarla. Ben aslında dün Galatasaray'ın galibiyetiyle gurur duydum. Yani Türk takımıdır en nihayetinde. <laughs> Öyle yani. <laughs> Şampiyon Türkiye Spor. <laughs> Aynen öyle.